Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. <clears throat> E, nerede kalmıştık? dört, dört ile bölebilme kuralını bitirdik. Şimdi beş ile bölünebilme kuralı, altı ile bölünebilme. Bu şekilde devam edelim sizlerle. Umarım çalışmalarınız da güzel gidiyordur arkadaşlar. Size faydalı olabiliyorsak ne mutlu bize. Ben faydalı olacağımıza inanıyorum. Çünkü bundan sonra soru çözümleri de yapacağız bu testlerde. Özellikle kalıp soruları göstereceğim. Ve onları da öğrendikten sonra işlemini sadece pratiğe kalacaksınız. E, pratikleşirseniz, matematikte ne kadar pratikleşirseniz, bu yeni nesil sistemde de ne kadar çok soru, kitap okursanız, yani soru çözme kabiliyetiniz o kadar fazla artar. Bunu deyip dersimize devam edelim. Şimdi beş ile bölünebilme. beş ile bölünebilme. Şimdi beş ile bölünebilme ne demek? Hemen hemen beşer beşer sayın bakın. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk. Dikkat ederseniz, dikkat ederseniz sayının birler basamağı, sayının, sayının birler basamağı, birler basamağı, basamağı sıfır ya da beş ile bitiyor değil mi? beş ile biten sayılar kaça bölünüyormuş arkadaşlar? beşe tam bölünüyor. beşe tam bölünür. Değil mi? Biten sayılar beşe ne oluyormuş? Tam olarak bölünebiliyormuş. Örnek olarak verecek olursak dediğimiz gibi mesela on beş, yirmi beş, kırk beş, otuz, yüz bu şekilde devam ettirebiliriz arkadaşlar. Örnek verecek olursak bakın bazen şu olur. Der ki işte bize örnek beş basamaklı, hep beş basamaklı yazıyoruz. beş basamaklı üç, dört, altı, yedi, şöyle yedi demeyelim. üç, dört, altı A, burası ne olsun? B sayısı, B sayısı hem üçe hem üçe hem de beşe, normalde bunu on beşe bölünebilme kuralını söyleyecektim ama burada farklı bir şey yazalım. Hem üçe hem de beşe tam olarak bölünüyor. Tam olarak bölünüyor. Buna göre, buna göre A artı B'nin A artı B'nin en büyük değeri, A artı B'nin en büyük değeri eşittir soru işareti. Bir buna bakalım arkadaşlar. Bakın öncelikle şunu yazdık. Rakamları farklı diyor ama rakamları farklı demiyor arkadaşlar. beş basamak sayı hem üçe hem de beşe tam olarak bölünüyor. Normalde ben bunu on beşe bölünebilme kuralında söyleyecektim. Şimdi üç, dört, altı A B sayısı. Şimdi bize ne diyor bu? Hem üçe hem de beşe. Nereden başlayacaksın? üçe bölünebilme kuralından başlayacaksın, beşe bölünebilme kuralından mı? Hemen ne? Ben beşin bölünebilme kuralında ne biliyorum? Son basamağının, son basamağı yani birler basamağının sıfır ya da beş olmasını istiyorum. sıfır ya da beş olmasını istiyorum. Bu bir. İkincisi, beşte bölünebilme kuralını aradan çıkarttım mı? Çıkarttım. Şimdi geldim üçe. Diyeceğim ki eğer, eğer, bak eğer B eşittir sıfır ise, eğer B eşittir sıfır ise ne olacak? Rakamları toplamına bakıyorum. üç, dört daha üç artı dört artı altı artı A artı sıfır. üçün katı mı olmak zorunda? Bunu yazdım. altı, dört, on, on üç, on üç artı A üçün katı olmak zorunda. Bunu yazdık. Şimdi A'ya hangi değerleri verebilirim? A'ya şunu vermem lazım. A'ya burada sıfır versem olmuyor. bir versem olmuyor. A'ya iki verebilirim. A'ya beş verebilirim. A'ya bir de ne verebilirim? sekiz verebilirim. Demek ki, demek ki rakamları farklı bir şey dememiş. Demek ki A'ya B eğer sıfır olursa A hangi değerleri alabiliyormuş arkadaşlar? A hangi değerleri alabiliyormuş? iki alabiliyor. beş alabiliyor. Burası da ne olabiliyor? sekizi alabilir. Bunu yazdık. Şöyle bir de çizgi çekeyim karışmasın. Peki beş olsaydı ne olacaktı? Eğer B beş olsaydı. Eğer B eşittir beş ise. Eğer beş ise. Bu sefer ne yapacağım? Rakamları toplayacağım diyor. B'ye beş verecek olursam ne yapmam lazım? Şöyle bir ok çıkartayım. Yine üç artı dört artı altı artı A artı beş eşittir üçün katı olmak zorunda. Siz direkt toplayabilirsiniz. Ben açık açık yazıyorum arkadaşlar. Böyle açık açık yazmanıza gerek yok. Direkt yerine yazıp da toplayabilirsiniz. beş, altı daha on bir, dört de burada on beş, üç de burada on sekiz. Bakın tam bölündü. altı, dört daha on, on üç, on sekiz. Hemen ne diyeceğiz? on sekiz artı A eşittir üçün katıysa A'ya hangi değerlere verebilirim? Hemen A'ya sıfır, üç, altı, dokuz rakamlarını verebilirim. Eğer B eşittir sıfır oluyorsa, B eşittir sıfır oluyorsa A'ya hangi değerleri verdik? A'ya sıfır, üç, altı, dokuz olarak verdik. Şimdi benden en büyük değeri istiyor A artı B'nin. A artı B'nin. Şimdi ben B'ye beş verirken bakın B'ye burası A. Ben B'ye beş verirken A'ya kaç verdim en büyük? dokuz verdim. Doğru mu? B'ye beş verirken A'ya ne verdim? dokuz verdim. O zaman toplamların alabileceği en büyük değer ne olacak arkadaşlar? on dört olmak zorundadır arkadaşlar. on dört olmak zorunda. Tamam, açık açık yazarsanız soruyu çözmek gayet kolay olacak arkadaşlar. altı ile bölünebilme. altı ile bölünebilme.
Biraz <clears throat> hem iki hem iki, tamam mı? Hem de hem de üç ile bölünebilen sayılar altıya tam bölünür. altıya tam bölünür. Hem ikiye hem de üçe bölünebilen sayı altıya tam olarak bölünmesi gerekiyor. Neden? Çünkü biz asal çarpanları öğrenmiştik. Asal çarpanlar ne neydi? Asal çarpanlar yani e, asal, e, asal sayılar neydi arkadaşlar? Sadece bir ve kendisine bölünebilen sayıları ne diyorduk? Asal sayılar diyorduk, bu bir. İkincisi aralarında asallık neydi? Ortak böleni sadece bir olacak. O zaman burada da biz ne diyeceğiz? Demek ki eğer asal olmayan bir sayı varsa elimizde, tamam mı? Mesela burada ne var? altı. altı çift bir sayı. Ben bunun iki sayının, tamam mı? İki aralarında asal iki sayının çarpımı şekli yazabiliyorsam böyle, demek ki ben bu bölünebilme kuralından bahsedebilirim. O zaman altı içinde iki çarpı üç şekli yazabiliyorsam demek ki hem iki hem de üçe bölünebilen sayı daima ne olacak? altıya tam olarak bölünmesi lazım. Çünkü ben iki ile üçün bölünebilme kurallarını biliyorum. Bilmeseydim söyleyemezdim yani burada. O zaman örnekle devam edecek olursak ne diyelim? üç basamaklı üç basamaklı A yedi, burası ne olsun? B sayısı altı ile tam olarak bölünüyor. Tam olarak bölünüyor. Yine A artı B'nin en büyük değeri, en büyük değeri. Adam hemen kafasından bazen düşünüyor. Aa burası dokuz olur, dokuz yetmiş bilmem ne. O da olur. Yani altı ile bölünebilmek kuralına gidersen değeri böyle bulursun. Tamam mı? Sen yorumlayabilirsin ama ben burada A artı B'nin en büyük değerini istiyorum. Hani verilen sayının en büyük değerini istemiyoruz yani. Şuradaki sayı en büyük olacak şekilde yorumlamıyoruz. A artı B'nin en büyük olması lazım. Şimdi ne yapmam lazım? altı ile bölünebilme kuralı da hemen aklıma getiriyorum. Diyorum ki altı ile bölünebilme kuralı neydi? Şu A yedi B sayısı. Burası hem ikiye hem iki hem de ne olması lazım? üçe tam olarak bölünmesi lazım. Hem iki hem de üçe tam olarak bölünmesi lazım. O zaman B için konuşmam lazım. B için hangi değerleri verebiliyorum? Bakın A, B böyle yazalım. B için hangi değerleri vereceğim? sıfır, iki, dört, altı, sekiz. Bunu yazmam lazım. Şimdi yerine yazarak yazacağım. Çok çok uzun yapmayacağım. B'ye sıfır verirsem, bakın B sıfır olursa ne olur? yedi sıfır daha yedi. A'ya hangi değerleri vermeniz lazım? A'ya bir veremezsin, sekiz olur. iki versen iki oluyor mu? Oluyor. O zaman A için iki değerini vereceksin. ikiyi verdikten sonra buraya ne verebilirsin? beş. Buraya ne verebilirsin? sekiz. sıfır için buldum. Geldim devam ediyorum ikiye. Ben buraya iki verirsem B'ye. B iki olursa yedi iki daha dokuz. A'ya ne verebilirsin? A'ya sıfır, üç, altı, dokuz. Bunları verebilirsin. Devam ediyorum. dört olsaydı ne olacak? dört olsa yedi, dört daha on bir. A'ya kaç kalıyor? on bir dediği için bir kalıyor değil mi?
bir vereceksin, dört vereceksin, yedi verebileceksin. Geldim altı için deniyorum. altı için denersem yedi altı daha on üç. yedi altı daha on üç. A'ya kaç verebilirim? iki verebilirim, beş verebilirim, sekiz verebilirim. Geldim sekiz için bakıyorum arkadaşlar. sekiz için baktım. sekiz yedi daha on beş. A'ya hangi değerleri verebilirsin? sıfır, üç, altı, dokuz olarak verebiliriz. Şimdi A artı B'nin en büyük değerini mi istiyordum? Bakın sekiz vereceğim zaman dokuz verebiliyorum değil mi? En büyük olacak şekilde. altı verirken sekiz verebiliyorum. dört verirken yedi, iki iken dokuz. E zaten bana en büyük değer dediği için o zaman ben neye almam lazım? dokuzda sekizi almam lazım. A için dokuzu, B için de sekizi almam lazım. E ben bunları toplarsam ne olacak? Toplarsam on yedi şeklinde yazmam gerekiyor. Şimdi <clears throat> şunu diyecekler hocam zaten git buradan hani B'ye git en büyük değeri ver sonra A'yı bul. Ya o da olur ama her zaman belki gelmeyebilir yani kesin bilmediğim için yorumlayamadım. Hani burada altı yerine belki buraya dokuz gelebilir. sekiz için dokuz gelmeyebilirdi yani. sekiz için yedi gelebilirdi. Birbirine eşit gelebilirdi. Hani on beş olabilirdi cevabı. Ama en güzeli ne yazmak böyle? Açık açık yazarsanız zaten eliniz alışacak. Nerede ne yapacağınıza karar vereceksiniz. yedi ile bölünebilme kuralı var arkadaşlar. yedi ile ile ilgili bölme kuralını zaten müfredatta pek fazla sormuyorlar ama biz yine şey yapalım. Ee, gösterelim. Kalıbını gösterelim. Ondan sonra üstüne pek fazla durmamıza gerek yok. yedi ile bölünebilmeye bakalım. yedi ile bölünebilmede. Şimdi elimizde elimizde sayı olacak. Bu aynı on bir ile bölünebilme kuralına benziyor. Oradan bahsedeceğim birazdan. yedi ile bölünebilme kuralı. Elimizde sayı olsun. X, Y, Z, T, K, L gibi altı basamaklı sayı olsun. Tamam mı? altı basamak. Yani daha fazla da olabilir arkadaşlar. Önemli değil. altı basamaklı sayısı doğal sayısı olsun hatta. Doğal sayısı. Doğal sayısı olsun. Şimdi sayının yedi ile bölünebilip yedi ile bölünüp bölünmediğini nereden anlamam lazım? Şurada diyeceğim ki ben bunları üçerli üçerli arkadaşlar. Üçerli üçerli yani bu basamaklar oluyordu. Birler basamağı, onlar yüzde, basamağı yüzler basamak değer, değeri şeklinde ayırıyorduk. Ben hemen basamak değeri şeklinde ayıracağım. Diyeceğim ki burayı önce o şöyle bir ayırdım. Birler basamağı, sonra binler basamağı diye gidiyordu ya böyle. Binler bölüyor, binler bölüyor vesaire. Bu şekilde ayırdım. Bakın burası artı olan kısımlar, tamam mı? Burası artı olan kısım. Şuraya artı. Burası ne olacak? Eksi. Artı eksi. Bir daha olsaydı ne olacaktı? Artı. Bir daha olsaydı eksi. Bu şekilde devam edecekti. Üçerli üçerli ayırmaya başlıyorum. Sondan başlayıp da üçerli üçerli. Üç rakam, üç rakam veya şöyle düşünün. Hani basamak basamak ayırıyorum ben bunları. Her bir basamağın altın, her bir Ayırdığım basamaktan sonra şuradaki her bir değerin altına, sayı değerinin altına kodlamalar yapıyorum. Nasıl kodlamalar? Buraya bir yazıyorum. Buraya üç yazıyorum. Buraya iki yazıyorum. Sonra devam ediyorum. bir, üç, iki. bir, üç, iki. Kaç tane basamak varsa bu şekilde devam edeceğim. bir, üç, iki, bir, üç, iki, bir, üç, iki diye gideceğim. Şimdi artı ile eksi ne işe yarıyor? Artı ile eksi şu işe yarıyor. Diyeceksin ki hemen ben iki ile eksi çarpacağım. Bakın eksi olduğu için sonucum ne olacak? Eksi olacak. Eksi diyeceğim eksi. iki ile eksi çarpacağım. iki x artı üç ile y'yi çarpacağım. üç y artı bir ile z'yi çarpacağım. bir çarpı z. Tamam, bunu yazdıktan sonra burası artı. Artı diyorum. Artı. Devam ediyorum. iki ile t'yi çarpıyorum. iki t parantezi yazalım. Artı üç ile k'yı çarpıyorum. Artı bak art, burası artı olduğu için buraya artı yaptım. Tamam mı? Eksi olduğu için de eksi yaptım. Artı bir ile l'yi çarpıyorum. L çarpı şuraya bir çarpı L yazayım. Bunun ne olması lazım? yedinin katı olması lazım arkadaşlar. yedinin katı olması lazım arkadaşlar. Tamam mı? Yani şu formülü bilin. Çok fazla da zaten üzerine durmaya gerek yok. Aklınız gelirse zaten bu şekilde yapabilirsiniz. Tamam mı? Kodlama kalsın aklınızda. Hani pek fazla çıkmıyor zaten testlerde. Çıkarsa da kodlamayı bilin. Altına yazıp yedinin katı olup olmadığına bakabilirsiniz. Şimdi sekiz ile bölünebilme. sekiz ile bölünebilme kuralı ne? Arkadaşlar şu. Hemen diyeceksiniz ki son üç basamağı aynı dörde benziyor. Gidip sekiz için şunu demeyin. Hem dörde hem de ikiye diye bir şey demeyin arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Tamam mı? Yani seçeceğimiz sayının aralarında asal olması lazım. Son üç rakamı, son üç rakamı veya basamağı diyebiliriz. Son üç rakamı sekizin katı olan, sekizin katı olan, hatta buraya sıfır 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 da diyebilir miyiz? Diyebilir miyiz? Diyebilir miyiz? Tam yedi bin olsa mesela yedi bine bakalım. Bakalım yedi bin ezberlemiyorum. sekize bölsem acaba tam bölünecek mi? yedi bin. Ee, kaç tane var? yetmişin içinde dokuz olmaz. sekiz tane. altmış dört. Buradan ne gelecek? altı, altmış. Kaç tane var? yedi kere sekiz, elli altı. dört. Buradan ne geldi? sıfır. sekiz yüz yetmiş beş tane var. Demek ki sayının eğer son üç rakamına baktığımız zaman son üç rakamı sıfır sıfır da olsa e, aynı dörtteki gibi sekize tam olarak bölünüyor. O zaman son üç rakamı sekizin katı olan veya veya son üç rakamı sıfır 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 ile biten ile biten doğal sayılar, doğal sayılar değil mi? Sayılar diyelim yani. Yani sayılar sekize tam olarak bölünür. sekize tam olarak Bölünür. Yani pek fazla kullanmadığım insan arada bir şey oluyor. Unutuyoruz. Hani hep de birbirine benziyorlar zaten. dört ile sekiz birbirine benziyor. üç ile dokuz birbirine benziyor. yedi ile on bir birbirine benziyor. İnsan ister istemez karıştırabiliyor. Bazı veyahut da şunu da söyleyebilirsiniz. Mesela elinde, elinizde bir sayı var. Diyelim A, B, C, D, E sayısı var. Tamam mı? beş basamaklı bir tane sayı var. Hemen sekize bölünüp bölünmediğini anlamak için şunu yapabilirsiniz. Buraya altına bir, iki, buraya da dört yazacak olursanız bir, iki, dört. Bunları ne yaparsınız? Çarparsınız. Dersin ki dört C artı iki D artı E eşittir sekizin katıysa bu sayıda ne olmak zorunda? sekize tam olarak bölünmesi gerekiyor. Eğer sekizin bir katıysa, tamam mı? sekizin bir katıysa demek ki sayı sekize tam olarak bölünebiliyor arkadaşlar. Şimdi buradan silip devam edelim. sekizle de ilgili bir örnek verelim. Sonra dokuzu onu söyleyelim. Ondan sonra bölme bölünebilme kurallarını bitirmiş oluruz arkadaşlar. Örnek sekiz ile bölünebilme kuralına örnek verelim. Nasıl bir örnek yazalım? dört basamaklı, dört basamaklı, basamaklı yedi beş A yedi beş A dört sayısı dört sayısı sekiz ile tam olarak bölünüyor. A'nın alabileceği değerler nelerdir? A'nın alabileceği değerler nelerdir? Bunu soruyor. Hemen ne yapmam lazım? Son üç rakamına bakmam lazım değil mi arkadaşlar? yedi, beş, A dört sayısını yazdık. Son üç rakam neresi? Burası. Hemen burası sekizin katı mı olup olmadığına bakmam lazım. Bu bir. İkincisi ne dedim ben? Hemen altına kodlama yaz. bir, iki, dört yazdım mı? dört kere beş, dört çarpı beş artı iki çarpı A artı bir çarpı dört eşittir sekizin katı olmak zorunda. Çarpalım. yirmi artı iki A artı dört eşittir sekizin katı mı olacak? Evet. Şimdi yirmi artı dört. Bakın burası yirmi dört artı iki A eşittir sekiz K mı oldu? Evet. A'ya hangi değerlere verebilirim? Bakın arkadaşlar. A'ya hemen sıfır değerini verebilirim. A'ya sıfır değerini verebilirim. bir versem ne olur? iki yirmi altı olmadı. iki versem dört yirmi sekiz olmadı. üç versem üç versem ne oldu? üç kere iki altı otuz olmadı. dört versem sekiz yirmi dört ile sekiz toplamı otuz iki. Demek ki A'ya dört de verebilirim. dörder dörder artıyor dikkat ederseniz. beş verirsem on otuz dört olmadı. altı vereceğim on iki olmadı. yedi versem on dört otuz sekiz olmadı. sekiz verirsem sekiz verirsem sekiz kere iki on altı yirmi dörtte burada kırk, sekizin katı olabiliyor. E bundan sonra dokuz, on, dokuz versem olmuyor. on veremem zaten. Çünkü sayının basamak değerleri değişir. O zaman sıfır, dört, sekiz diye veriyorum. İşi bitiriyorum. Ve o zaman A'nın alabileceği rakamları fark ediyor mu? Demiyor. O zaman A'nın alabileceği kaç tane değer var? üç tane değer varmış diyeceğim arkadaşlar. dokuz ile bölünebilme. dokuz ile bölünebilme kuralı aynı üçteki gibi. Rakamları toplamı, rakamları toplamı yani sayının, tamam mı? Sayının rakamları toplamı dokuz veya dokuzun katı olan sayılar dokuza tam bölünür. dokuza tam bölünür. dokuz veya dokuzun katı olan sayılar ne olacakmış? dokuza tam olarak bölünebilecekmiş arkadaşlar. Hemen sayı verelim. Bakın örnek olarak verelim. Örnek. Bakalım. altı, beş, dört, on bir, on beş, üç sayısı dokuza tam olarak bölünüyor mu? Bakalım. altı, beş daha on bir, dört daha on beş, üç daha on sekiz. Burası ne yaptı? on sekiz değil mi? Rakamları toplamı. Rakamları toplamı. Demek ki bu sayı ne diyeceğim ben? Sayısı dokuza tam bölünür. dokuza tam bölünür. Neden? Gittim rakamlarını topladım. Örnek olarak verecek olursak, örnek verecek olursak şunu yazalım. <clears throat> altı basamaklı, altı basamaklı yedi, sekiz, B, beş, dört, burası ne olsun? A. yedi, sekiz, üç, altı basamaklı. Sayısı, sayısı altı basamaklı yedi, yedi, sekiz doğal sayısı diyelim. Daha düzgün olsun doğal sayısı. dokuz ile tam olarak bölünüyor. Bölünüyor. A artı B'nin en büyük değeri. A artı B'nin en büyük değeri. Bunu bulmamızı istiyor. Hemen ne yapmam lazım arkadaşlar? Geliyorum. Şurayı bir siliyorum. Burayı bir siliyorum. altı basamaklı sayı. Hemen dokuza bölünebilir ve kuralı neydi? Rakamları topla. Gel yedi, sekiz, B, beş, dört, A'nın ne olması lazım? dokuzun katı olması lazım. Hemen gel yedi ile sekizi topladım on beş, beş de burada var yirmi, dört de burada var yirmi dört. Demek ki B artı A artı yirmi dört eşittir dokuzun katı olmak zorunda. Bunu yazdım. Şimdi dokuzun katı olabilmesi için, dokuzun katı olabilmesi için ne yapmam lazım arkadaşlar bunun? A artı B'ye değerler vermem lazım. Vereyim. dokuz, on sekiz, yirmi, on sekizi geçtiği için yirmi dört. Buraya üç verebilirim. Ne olur? yirmi yedi olur. Sonra Buraya ne verebilirim? on iki verebilirim. otuz altı olsun değil mi? on iki verebilirim. Sonra bir dokuz yirmi bir verebilir miyim arkadaşlar? Burası kırk beş olsa B artı bire yirmi bir verebilir miyim? B artı A'ya yirmi bir diyemez. Neden? Çünkü iki basamaklı sayı olur. A'ya on, B'ye on bir demen lazım. Ve on ikiye dokuz demen lazım. Bu da olmaz. O zaman A artı B'nin alabileceği kaç tane değer var? iki tane değer var. Ya üç ile on iki olacak değil mi? A artı B. A artı B ya üç olacak ya da A artı B'nin ne olması lazım? on iki olması lazım. Bizden en büyük değeri soruyor. En büyük değerin on iki olması lazım arkadaşlar. Devam edelim. Şurayı da silelim. Buradan on ile bölünebilme kuralı. on ile bölünebilme kuralı. on ile bölünebilme kuralı. Hemen şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Diyeceğim ki birler basamağı birler basamağı sıfır olan sayılar ona tam bölünür. Değil mi? Bu zaten oldukça basit. Birler basamağı sıfır olan sayı ona tam olarak bölünebilir. on bir ile bölünebilme. on bir ile bölünebilme. on bir ile bölünebilme kuralı neydi? Hemen yine elimizde bir tane sayı olsun. A, B, C, D, E, F. altı basamaklı sayısı için. altı basamaklı sayısı için. Şunu düşünüyordum arkadaşlar. A